Evet, selamünaleyküm sevgili dostlar. Cümleten hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün sizlerle ilginç bir e, konu konuşacağım. Biliyorsunuz kara para aklamaktan hakkında yakalama kararı bulunan e, Sezgin Baran Korkmaz. Hatırlayacaksınızdır. FETÖ borsasıyla da anıldı. Hakkında bir takım iddialar var ve yakalama kararı var. Kendisi firari ve onunla alakalı da olan bir meseleyi konuşacağız. Geçtiğimiz günlerde hatırlarsınız ki Zafer Partisi'nden istifa edip e, ortaya bir takım iddialar koyan Tomris Gökdağ hanımefendi vardı ve kendisini Space Odası'nda konuk almıştık ve ortaya bir takım iddialar koymuştu. E, bugün Tomris Hanım bir suç duyurusunda daha bulundu. Önce buyurun duyuruyu sizlerle buluşturayım. Evet, duyuruyu gördünüz. Tomris Hanım bugün yapmış olduğu suç duyurusunda iki bin yirmi dört yerel seçim döneminde Ümit Özdağ'ın Sezgin Baran Korkmaz'a ait Chevrolet ve Mercedes marka iki aracı şahsi makam aracı olarak kullandığını iddia ediyor. Şimdi Tomris Hanım'ın bahsettiği o araçları gözünüzün önüne getirelim. Buyurunuz. Evet, fotoğrafları görüyorsunuz. Tomris Hanım'ın iddialarına göre o Chevrolet parti çalışmalarında kullanılan bu Chevrolet'le aynı Chevrolet, aynı araç. Yani eğer bu iddialar doğruysa buradan sormak istiyoruz. Ee, Sayın Ümit Özdağ, Sezgin Baran Korkmaz'a ait olduğunu biliyor muydu bu aracın? Biliyorduysa ne zaman, hangi şartlarda aldı? Ee, bu araç alındı. Neden plakası kapalı hep kullanıldı, plakası açık kullanılmadı? Ümit Özdağ bu adamın FETÖ borsasıyla ilişkilendirilen e, ve kara para aklamaktan e, hakkında yakalama kararı olan bir firari olduğunu acaba bilmiyor mu? Yoksa kendisiyle herhangi bir hukuku teması mı var? Bunları tabii anlamak lazım. Yani bunlar vahim iddialar. Evet, e, sanırım Tomris Hanım'ın da şikayetinden sonra Ümit Bey de kamuoyuna bu konuda bir açıklama yapma gereği duyacaktır. Evet, Sayın Ümit Özdağ, firari olan Sezgin Baran Korkmaz ile nedir münasebetiniz? Bir münasebetiniz var mı? Bu aracı ne şekilde aldınız? Neden bu şekilde kullanma yoluna gittiniz? Bu adamı tanımıyor musunuz? Böyle bir adamın aracını hangi akla hizmet aldınız? Lütfen kamuoyuna açıklayınız. Sevgili Ümit Bey, Türkçü Ümit Bey, Milliyetçi Ümit Bey, Devletçi Ümit Bey, buyurunuz efendim. Kamuoyu sizden bir açıklama bekliyor.